otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü yurtta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve dış temsilciliklerde törenlerle kutlanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve devlet erkanı Anıtkabir'i ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki heyette Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, bakanlar, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de yer aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Atatürk'ün mozolesine çelenk bıraktı, saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Daha sonra Misak-ı Milli Kulesi'ne geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Anıtkabir Özel Defterini imzaladı. Anıtkabir Özel Defterine şunları yazdı: Şanlı tarihimizin en önemli dönüm noktalarından Büyük Zafer'in yüzüncü seneyi devriyesinde zat-ı halinizi, silah arkadaşlarınızı rahmetle yad ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'ni bizlere çizdiğiniz hedefler çerçevesinde ilerletmeye devam ediyoruz. Küresel salgın krizini alnının akıyla atlatan ülkemiz, barış ve istikrarın yeniden tesisi için tüm dünyanın dikkatini toplayan diplomatik hamlelere imza atmaktadır. Mazlumlara da umut olan Türkiye'nin inşasını eli kanlı terör örgütlerinin saldırıları engelleyemeyecektir. Ruhun şad olsun ifadesini kullandı. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümü başkent Ankara'da resmi törenlerle yapıldı. Ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi tören alanından Ulus Eski Meclis binasına resmi geçit düzenlendi. İstanbul'daki resmi törenlerin adresi ise her yıl olduğu gibi Vatan Caddesi oldu. Törenler on otuzda başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Anıtkabir'deki törenin ardından Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde tebrikleri kabul etti. Kara Harp Okulu'nda Milli Savunma Üniversitesi Kara Harp Okulu diploma alma ve sancak devir teslim törenine katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde otuz Ağustos Zafer Bayramı konserini izledi.